Merhabalar arkadaşlar. Ben Mor Vizörlü Adam. Bugün güzel konular işleyeceğiz umarım. Ee, ilk konumuz. Ne yapıyorsun? Sinyal minyal yok. Yani görüyorsunuz daha dakika bir gol bir. Böyle insanlar her zaman her yerde karşımıza çıkıyor. Bugün konumuz eski model motosiklet almak. Arkadaşlar eski model motosiklet almayı almanızı ben önermiyorum. En fazla, yani en fazla taş çatlasın. Ee, üç senelik dört senelik motosikletler olması lazım. Nedenlerini size teker teker söyleyeceğim. İlk nedeni yedek parça sıkıntısı. Allah korusun. Motoru alıyorsunuz. Eski model. Tamam, temiz olabilir, şişek olabilir. Ama bir arıza çıkartıyor bir parçasında ve parçanın değişmesi lazım. Servise gidiyorsunuz, soruyorsunuz. Diyorsunuz bu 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 parçası değişmesi lazım. Değişmesini istiyorum. Fabrika size diyor ki bu parça üretilmiyor. O zaman ne oluyor? Elinizde patlıyor. Bu sefer başlıyorsunuz arayışa. Ara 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 ara. Bulamıyorsunuz. Nereden biliyorum ben? iki bin beş model C B R yüz yirmi beşim vardı. Ee, gerçekten parçasını bulmak kıyametti. Yani acayip zor bulunuyordu. Hele bin dokuz yüz seksenlerdeki motorları, bin dokuz yüz seksenli motorları söylemiyorum bile. Elini kaldırmıyor ya. bin dokuz yüz seksendeki motorlar, bin dokuz yüz doksan o tarz motorların parçaları zaten hiç bulunmuyor. Ancak ikinci el, ikinci el böyle temiz bulabiliyorsunuz. Bazen de onu bile bulamıyorsunuz. Aynı zamanda eski model motosikletleri satarken gerçekten çok zorlanırsınız. Şimdi zaten eski model motosikletler kırk binden elli binden aşağı olmuyor. Ee, sen onu kırk bin elli binde aldın. Motoru kullanıyorsun. Ondan sonra hadi bir yirmi bin olsun. yirmi bin daha yap, sattın. E, motor geldi elli binden yetmiş bine. E, o zaman da sıkıntı. Motorun modeli eskidi bu sefer. E nasıl olacak? O yüzden arkadaşlar eski model motosikletlere girmeyin.
Sorunları oluyor. Eskidiği için bazı yerlerden patlak verebiliyor. Bu tarz şeyler yaşayabiliyorsunuz. Yani insan hem cebinizi yakar hem de moralinizi bozar. En fazla iki sene, üç sene eski modelleri alın. Ki hala hani piyasada bir de bakın kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu. Egzotik model alırsanız onun da parçasını beklersiniz mesela. Tutup da gidip M V Agusta alırsanız veya Aprilla alırsanız onun da parçasını ararsınız. Araya ara durursunuz yani. Yani veya da bulursanız da çok pahalıdır. Efsane pahalıdır. Yani onu düşünemiyorum bile. Aprilla, Ducati, M V Agusta. Bunlar çok pahalı parçaları olan motorlar. O yüzden arkadaşlar eski model motor almıyoruz. Onun yerine bir düşük alalım, yeni model alalım. Bir düşük C C alalım, yeni modele binelim. Çünkü üzerinde de biz varız be. Gerek yok. Üzerinde de biz varız. O yüzden kendimiz tehlikesi, tehlikeye atmamıza da gerek yok. Cebimizdeki bütçenin neye uygun, hangi yeni modele uygunsa onu alalım. Yani arkadaş ne yapıyorsun sen buradan? Değişik değişik hareketler. Evet, Heyderi kardeşim. Evet, yeşilde geçmeye çalışalım. Yeşilde arabalar geçer arkadaşlar. Kırmızıda insanlar geçer yani. Bunu hala mı öğrenemedik? Yani Tayfuncuğum, sinir ediyorlar beni, sinir. Arkadaşlar o yüzden eski modelle girmiyoruz. Eski model yok. Tüh kaka. Yeni model. Yes. Evet. Klasik Ortaköy.
Asfalt ağladı be.
E, klasik o. Yarın da motoru tamire götüreceğim. Servise götüreceğim. Birkaç eksiği var, onları yaptırayım bari. Oruçluyuz zaten. Babacım sen ne yapıyorsun?
Hop, ne yapıyorsun lan sen?
İnsanlar yollarda kapılar açıyorlar arkadaşlar ya. Ben böyle bir şey görmedim. Neyse arkadaşlar, bu arada bir şey daha bahsedeceğim. Biliyorsunuz yeni bufflar, stickerlar ve tişörtler bastırıyorum. Bunları gitti gidiyor sitesinden satışa sunacağım. Eğer bana destek olmak istiyorsanız bunlardan alabilirsiniz. Veya hani gayet güzel olacak çünkü dizaynları dizaynları. Görürsünüz zaten. Sizi seviyorum arkadaşlar. İki tekeriniz bassın. Instagram hesabından takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hakkı! <laughs> Hızlı ve bimliyiz arkadaşlar. Bakın bende de poşet var. Hakko'da da poşet var. <laughs> Evlere servis. Atatata. Eyvah! Hızlı ve bimli. Zeng zeng. <laughs>